Konya Ovası Projesi Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı ve İl Tarım ve Orman Müdürlüğü işbirliğiyle yeni bir projeye daha imza atıldı. Şeritvari sürüm yöntemiyle verimliliğin arttırılması planlanıyor. Toprağın bereketini arttıracak uygulama düzenlenen programla anlatıldı. Konya Tarım ve Orman Müdürü Ali Ergin, öncelikle hedefin toprak ve su kaynaklarını koruyabilmek olduğunu söyledi.
Öncelikli hedefimiz toprak ve su kaynaklarını koruyarak iklim değişikliği ve kuraklığın etkisini en aza indirmek için geleceğin tarımı bozkır ekosistemi içerisinde iklim değişikliğine ekosistem tabanlı uyumlu projeleri geliştirmek, yeni uygulamaların çiftçilere benimsetilmesi ve ortak makine kullanımının geliştirilmesi amacıyla çalışmalarımıza devam ettirmekteyiz.
KOP Bölge Kalkınma İdaresi Başkanı Mahmut Sami Şahin de ülke genelinde etkili olan kuraklığa karşı gerekli tedbirlerin alınması gerektiğini belirtti.
Dünyadaki ulusal yaşanan genel bir global problem olan kuraklığın ülkemizde de yakın bir zamanda etkileri görülmeye başladı. Bu devam edecek. Bu doğal bir durum. Ama bu devam ederken bizlerin de gerekli tedbirleri alarak tarımda yenilikçi metotları kullanarak üretim tekniklerimizde iyi tarım uygulamalarını hayata geçirerek bazı projeleri hayata geçirmemiz gerekiyor.
Şeritvari sürüm yöntemini anlatan KOP İdaresi Planlama ve Proje Geliştirme Koordinatörü Mevlüt Vanoğlu da çiftçilere 10 dekarlık bir alanda deneme yapmaları konusunda tavsiyelerde bulundu.
Yıllardır yaptığınız bir uygulama var ve biz de diyoruz ki bunun tam zıttı, biraz da anlaşılması zor bir uygulama yapın diyoruz. Bu çıkmazdan bir yol bulup çıkmamız lazım. Onun yolu da değerli çiftçilerimiz şudur: 10 dekar alanda deneme yaparak başlayınız.